Merhaba, merhaba arkadaşlar. Size şu an Minecraft'ta yeni şeyler çıkmaya başladı. Yani yeni figür, oyuncak falanları. Bir bunlardan bu kutu. Valla ben sadece bunu biriktirebildim şu an. Ben sadece şu an bunu biriktirebildim. Bunu böyle. E, kardeşim tutar mısın? Bunu biriktirdim. Bu figürü açabiliyorsunuz. Açtığınızda buraya bir şeyler koyabilirsiniz. Mesela göstertiyorum. Şuradan bir kağıt alayım ben hemen. Bekleyin. Mesela bu. Kutunun içine koyuyoruz ve bunu böylece anahtarlığımıza takıyoruz. Para koyabilirsiniz içine. Yani ben şu an sadece bunu biriktirdim. Avusturya'da Mülla'da beş euro sadece. Ucuz. Ee, mesela bunun gibi bir yere koyduğumuzda, bunun gibi bir kulübeye koyduğumuzda böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi şuradaki şey televizyon, yatak, oturmak için sandalye, masa, bu koltuk, bu treppe, bu da televizyon ve hani oturma yeri falan. Bu kutu e, böyle bir kutu. Kutu şöyle açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor. Bildiğiniz kutu. Yani bu kutuyu her yerde anahtarlığınıza buradan takabilirsiniz. Taşıyabilirsiniz. Daha bunun Enderman var, e, Enderman var, portal var, köpek var. Ya, çoğu şey var. on tane figür var yani. Biriktirince bir iki Playland şeyi, e, hediye alıyorsunuz. Yok hayır. Bir tane sinemaya gitmek için bir bilet alıyorsunuz. Bedavaya. Yani işte bu. Bu kadar.